Tamam, bir şey ona gerek yokmuş yani değil mi? Okey şu. Ne için lazım olacak o bize?
Remote'um açık değil ya benim.
Gerek var mı? Bir şeye ihtiyacımız duyar mıyız? Remote'unu ben açarım en kötü senin. Zor değil o. Benim mailime gireceksin yani. Selam arkadaşlar.
Ya siz benim Twitter kullanmadığımı bilmiyor musunuz ya? Chat'i aç artık.
Sadece kızları okuyor diyenler. Ne kızları oğlum? Okuyorum herkes. İrem hoş geldin. Sıla, Simay, Kayla hoş geldin.
Tablet de getirebilirdim ha.
Gamze, Zeynep hoş geldiniz. Minsu, Elif, İrem hoş geldin.
Ha. Ya ananı.
Ben
Allah! Ben süreyim dedim ya.
bir şey yok ya.
Hasan Paşa'nın özel istekleri var. Kuzu incik falan tarzı.
Alacakları alayım, ondan sonra ekleri ekleyelim.
Hasan, Eylül chatte misiniz? Yazın bize ne istiyorsunuz? Yok mu hiç özel bir özel bir hareket falan yok mu etle?
Bir iki hareket yap ya. Fırlat at bir şey yap.
Sizin, sizin isim, isim neydi?
Kaldır şöyle eti bir.
Ha, Sezeret.
Perver'in cüzdan arabada mı kalmış?
Burası Şahinler, siz Sezeret'siniz ama değil mi?
Çek çek ya.
Dur ben şuradan alayım.
Kişiyi reddettim abi. yetmiş kişi geldi benden yer istedi.
Ha, sırf ben geldikten sonra beş on kişi geldi zaten.
Oo, Sezer Bey şifa mı hazırlıyorsunuz? <laughs> Aynen, kanalımız Prenses Perver. Merhaba, çok memnun olduk.
Bir şey...
Burada bizim benim kuzenim sürekli buradan alışveriş yapıyormuş da çok övdü.
Tamam.
Bayağı yüksek bir
Biz de mangala geldik. Mangal yayını yapacağız.
Tamam. Güzel.
Buradan alışveriş yapalım dedik de.
Şu paraları bugün harcasanız da Perver'e spor yaptıralım bugün ya. Şınavlarım ama.
Şu an bu az halime. Ödemedin değil mi?
Abi voleybol Tamam atarsın, hallederiz.
Tamam, ben sana atarım. Tamam.
Voleybol çözeriz ya.
Mikrofon sende değil değil mi?
Kanal ismini söylerken utanma gelmiyor mu sana?
<laughs> Yo.
Yarramıyor.
Artık alıştım ya. Adam bir sırıtıyor ufak.
Lan Joker. Bu hal ne kanka?
Bunu ben bilmiyorum kanka.
Halinde ne var dostum?
Vazi outfit check.
Yok bir de şeyi merak ediyorum ben.
Ya Hasan'ın tweetine girdim de baksana sadece.
Ali. Bir de neyi merak ediyorum biliyor musun?
Outfit check. He.
Baby tee giyeceğim diyor mesela. Şu nasıl baby tee giyecek?
Giyeceğim abi, ne var Baby T'de?
Tamam Kerem, sana zahmet arabayı bırakıp gelme şansın var mı?
Outfit check iki.
Araba Insignia biliyor.
Check iki.
Tamam.
Fena değil.
Bagaja koyuyorum.
Küçük pipisi gözüküyor.
Fark etmez. Yok fark etmez.
Eşofmanda.
Tamam, Migros'a girebiliriz artık.
Bugün biraz salaş ya.
<laughs> Gözlük çalıntı.
Orada belki sıkıntı çıkartırım.
Çalıntı gözlük.
Kim ya?
Okey, o zaman, o
Migros.
Oğlum ya.
zaman sıkıntı yok, alırım ben elime.
Migros patronu sayılırız gel.
Ya bu kanka yeri çekiyor ya.
O, o zaman alırım, elime alırım.
Adam Se Sezeret şov yapıyor orada. Yeri çekiyor kanka. Koskoca Sezeret. Bahattin Et.
Şimdi ben bir listemi listemi göstereyim mi?
Ne diyorsun ya? Liste yapıldı mı?
Sen organize ediyorsun yani.
Sen bir şey diyeceğim.
Sen yapmadın ya organizasyon.
Ben organizem ne biliyor musun? Seni ayarladım.
Bitti.
Fena bir organizasyondur mesela.
Çişim var.
Aleykümselam Sude.
Kişi başı bu listeler.
Sana kısa Efe Uygaç diyorlar.
Çişim var.
<laughs>
Az aşağı indir de millet rahatsız olmasın.
<laughs> Zaten çok. Kanka.
Sepet yok mu?
Evet, bir tane markete. Şurada sepet de alabilir. Markete
Küçük o ya. Araba yok mu ya?
Bir bakın sararsa orada voleybol oynayabilir.
Dur dur bekle.
O siktir. Neyim lan ben?
Ya tutamıyorum adamı, adamı tutamıyorum.
Dünkü Perver'in soyunu hala yapay zeka. Ya arkadaşlar onu şop yapmışsınız, komik olmuş bayağı.
Çok iyi bir hismiş amına koyayım. Hiçbir bok yapmamak. Perver olmak ne kadar güzelmiş ya.
Çözlemeli kısır araba.
Kim onu istiyor?
Perver teşekkür
Bu orada evet.
He, sessiz olayım.
ettin mi Özel?
Hangi konuda?
Sabahki
He, Kerem arkadaşlar bugün sağ olsun geldi.
Bizim alanımızı tuttu.
Önce ben buldum alanı.
Bugün bugün burayı var ya Berkan abiyle Kerem olmasa tutamazdık.
Nöbeti de. yetmiş seksen kişi nöbet.
Çünkü biz
Sekiz buçuk saat falan durdu burada.
Vay
beş kişi nöbet
sonra sonra da biz geldik
amına koyayım.
<laughs> Tabii.
nöbete Oğulcan'la.
Kanka evet. Ali Kan abur cubur hallet kanka.
Sonra da Alikler geldi.
Çerez merez. Kola alalım.
Ya Berkan abi tipi ne tatlı.
Al al.
Değil mi ya? Dur şunu yanaklarını sıkayım şunun dur.
Bir, bir tane al.
Ayran da alalım. Bir tane
Bakayım siz ne yiyorsunuz?
Ee, ne yapalım Berkancığım?
kola aldım.
Gelsin.
O elini
Favori cipsinizi söyleyin bana.
Yok diyorlar ki bu Berkan ne kadar tatlı diyorlar.
Ruffles şey daha burada mı?
Yok yanağını sıktırtmıyor abi. Minnoş ya ama minnoş değil mi? <laughs>
Siz bilirsiniz.
Ben zero içmem baba söyleyeyim de.
Bir buçukluktan alayım.
Burada Cola Turka satılıyor değil mi sadece? Ha, Coca-Cola var mı?
Çaydan yeter.
Ulan Kerem dur donumu da vereceğim ya.
Yurt dışında abur cuburlar var ya İngiltere.
Ha. Ne var?
Her şey var. Ba-
O zaman
İngiltere
Bayağı bir
almayalım ya.
abur cuburları var ya bir ton.
Çok var abur
Ama ne
abur
cubur, doğru.
getirdiyse onun da tam Türk versiyonunu alıp kıyaslama işi.
cubur çok var.
Sen ne zaman açıyorsun?
Sen onu kendi yayında yaparsın Kerem.
Ne zaman açıyorsun? Senin yayında yapalım onu evet.
Sen onu kendi yayınında yap.
Ben bir içerik çıkardım.
<laughs> Ha onu baştan bunu yapacaksın yoksa her gün bir şey önerir bu, anladın mı?
Güzel, güzel fikirdi. Beğendim.
Bunları diyeceksin. Önermeyecek artık bir şey. <laughs>
Aa, Perver fanların geldi lan.
He.
Bak Prezer Fatih, Ramazan Akgeyik.
Perver, Prenses Perver. YouTube, YouTube Prenses Perver.
Prenses Perver.
Abone olun tamam. Like at, yorum at, arkadaşlarına yolla.
Bak şu da Ecehan. Gözlüklü olan da Ecehan. Valla bu çocuklar buradaysa yayını kim izliyor bunu?
Ali birkaç şakan daha var mı?
<laughs> Bunu biraz daha zorlayacağım gibi ya.
<laughs> Dur bakalım hadi. <laughs> Allah Allah. Prenses Perver.
Aha Ecehan geldi. Prenses diyor çocuk.
Yorum at ama bak seni bakacağım yorumlara. Tamam. Düt düt.
Ha?
Yağmurlu dolapta zor üstünde.
Bakalım chatten de geliyor birkaç şaka. Perver'in senin chat.
Ney? Tekel mi? Ha.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Oo ne diyorsun?
Şimdi
Hangi olacak?
Ya Havuç Tarator.
Buranın makarası bu muymuş?
aynen ne istiyoruz kanka?
Atom.
Bir kere haydari olsun.
Aradığın bir şey var mı abi?
Abi şöyle ben sıradan size sarmayla başlayayım.
Sarma ikram ediyorlar.
Çiğ köfte gel abi.
He, burası sarma sarma tatmaca mı burası?
Sercan. Gel abi.
Abi neyden istersen ondan tadabilirsin.
Harbi mi diyorsun?
<laughs>
Öyle bir durum, aynen öyle. Bu kuş üzümü tatlı olan abi.
Ben almayayım ya, sakız var zaten.
Bu soğan dolma mı?
Aynen öyle abi.
Ali?
Bunda tatlı bir tat var ya. O ne?
Bu kuş üzümlü olan abi. Bu tabii.
Kuş üzümü mü?
Ben bunu ben çok seviyorum abi açıkçası. O yüzden ondan verdim.
Haydari alalım biz, onu kesin alacağız.
Bir de sen çok aran yok galiba onda.
Oo.
Ben sana bir de baharatlı salçalıyı da hemen
Kuş üzümü beni çok almadı biliyor musun?
Beni aldı lan.
sen buna bak. Senin olayın bu o zaman abi.
<clears throat> Ali'nin olayı bu gibi harbiden.
Bu arada yayındayız falan demedik de ha.
Hı.
Onun normal kendi ikramı.
Biz bu arada şu an YouTube çekimi yapıyoruz da.
Yayındayız, canlı yayındayız.
Tamam.
Oo bu çok iyiymiş.
Bak adam
Çok alış çok alışkın gibisin de.
Çok iyiymiş.
Değil misin?
ama çok şey geldi hani hemen ikram ettin ya kimse bir şey demeden, onun için dedim ben. Kanka biz haydari alacağız kesin.
Al abi.
İthalleri göster buradan bak. Bak Takiş, Buldak.
Bak reklam yapıyorum, ona göre bir indirimini yaparsın.
Hemen hemen can canlı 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 hemen hepsine bak.
<laughs>
Ona göre indirimini yaparsın.
Baksana basmaya bak yavrum hepsi burada. Tonikler, Mister Beast'ler.
Şuradan bir tane Pringles alsana birkaç tane.
Çek. Neresi burası? Başak Gurme.
Bak evet.
mister Beast kendi mi getirdi bunu?
Tabii canım tabii.
Tabii canım kaçar özel.
Ciddi mi diyorsun ya?
Yeni keşfedildi.
Her akşam gelir meze alır bizden. Tavuk alır, çiğ köfte alır.
On numara abi.
Alika şunu bir denesene azıcık.
Heh.
Bak bu tarafından ben içtim de seçmezsen sen öbür tarafından iç ya da yeni al.
Ne o? Ne o?
Oo, ne diyorsun? Sen şifa hazırlamışsın ya.
Ver ya seçmem.
Limonata.
Olcan bunu bir tat.
Alkol var mı?
<laughs> Kanka yok yok.
Ne diyorsun?
Of, vodka ile ne gider biliyor musun?
Kanka çok iyi değil mi? Alayım mı bir tane?
<clears throat> Mimarı burada mı?
Se seçenek olsun.
Ben içmem.
Sen içer misin?
Allah ellerinize sağlık.
Tamam ya.
Bunu mister Beast'te kesin denet.
Aa şeyde getirdi adam. Eyvallah.
İçmiyor mu?
Yok ikram vermene gerek yok.
<laughs>
Cansın. Teşekkür ederim.
Yeter abi. İstemiyor musun sen?
Ben hiç iyi tamam. Tamam. Tamam bizim hazır hesapta zaten.
Her şeyi hallettik mi?
Masa örtüsü alacaktım. Kömürün orada.
Orada arkadaşlar dört tane yağlı kağıt verin.
Biraz.
mister Beast çok şey kaybediyor. Bunu içmemiş.
Ha ekmek almadık. Perver iki dakika ekmek de alın da hemen çıkalım ya.
Lavaş da var istersen.
O zaman ben sana şunu sorayım.
Tamam. Pastıracağız.
on kişiyiz. Çok şey aldık. Ekmek, lavaş bile aldık ama ekmek kaç tane alsam?
Kaç tane alacaktık alalım onu da halledip çıkalım.
Lavaş almadınız mı?
Kaç lavaş aldınız abi?
on tane de lavaş aldık kişi
Bir paket aldık.
Ver
başı.
Buradan da alayım mı?
on tane de ekmek verin.
on ekmek çok olur.
Buradaki tam fırın dedi.
Tamam yedi verin.
Fırın işi dedi.
yediye ne diyorsun?
Fark etmez ya. Sen ayarla kafana göre.
Bir tane Özkaynak soda, bir tane çim yoğurt alacak. Şöyle
Ben dışarıdayım.
Mangal yapıyoruz da.
Ne?
Kesin mi yenir diyorsun? Kesin mi diyorsun? Tamam sen bana yedi sar.
Topla ip alacağız.
Top yok ha.
Top, ip, tavla.
Tablo.
Tavla nerede? Bir yerden al.
Tavlayı aldı aldı.
Yok almadım.
Bir yerden alacağız.
He.
Bir, bir de voleybol sahasını göstereceğim aynı yerde.
Tamam.
He tamam. He sen bir
Alika.
İp ne?
arkadaştan çözdün.
At ip atlamak için kızlar istiyormuş.
Ya dalga mı geçiyorsunuz ya?
Abi top oynamak için Perver istiyormuş pardon.
Kızlar değil be. Kızlar değil ben istiyorum.
Berkan abi sağdan çık abi.
Vay amına koyayım.
Tamam halledeceğim.
Tamam alalım, ip atlayalım hadi, tamam amına koyayım.
Araba geliyor.
Ya Ali'cim bugün çocukluğuna döner misin?
Yo hiç sorun değil, tamam oynayacağım. Seninle ip atlayacağım.
Yok. Tamam. Heh bu ya.
Tamam seninle ip atlayacağım bugün.
Bak yogayı reddettin. Normalde yoga yapacağım.
Tamam seninle bugün ip atlıyorum. Bugün çocuklar
Yogayı tamam.
Tamam oradan da araba geliyor.
gibi eğleneceğim seninle.
Şuradan çıkalım.
Yogayı da yapar mıyız? Yogayı.
Yoga
Ha, oradan mı gitmemiz gerekiyor?
Oradan gitme evet.
yoga yapmayalım. Yogaya hoca lazım.
Ama araba çok geldi.
Dön abi oradan.
Yoga yapalım diyor. Bana ne diyor biliyor musun chat? Sarışın bir hoca var mı diyor. Ya hadi hocayı bulduk sarı.
Sarışın demedim, platin dedim.
Bir de sar bir de platin istiyor kanka.
Sigara içilmiyor değil mi bu arabada?
Dur oğlum göz. Oğlum ben ne kadar yakışıklıyım la olacağım bugün.
Yok kanka içilmiyor.
Ver biraz makyaj yap abine biraz. Oradan. Bas oradan tuşlara bas.
Bana bastığında ne oluyor?
Beauty'ye bas en sağda. Enable. Nasıl? <laughs> Nasıl? Bak kapat bir.
Benim yazışmaları falan çekmiyorsun değil mi?
Aa, ha, yok yok abi.
Açlık geldi mi ya?
Artık son verdim.
Geldi geldi.
Ne yapıyorsun lan dangalak? Ne yapıyorsun lan dangalaklar?
Dur içeri alacaktım arabayı direkt lan.
Bekliyoruz ya.
Tamam al.
Çok geldi.
Kalksana top oyna.
Selamlar chat. Mavi, bana mavi şey alır mısın?
Yok.
Kavuştun mu topuna?
Neydi onun adı? Mavi pamuk şeker. Ne haber?
Top topu şekermiş.
Perver'in chatini temsilen.
Heydin şakayı duydunuz mu? Top topu çeker mi dedi?
Bu lavuk neredeydi? Zıpla.
Hayır ya.
Kalk lan. Kalk.
Ezik topu tutmayı bilmiyor ya.
Yoruldum bu zaten. Masaj yapacağım bana kalk.
Müzik nasıl?
Bana mavi pamuk şeker alır mısın?
Gel. Alırım gel. Masaj yap bana.
Oley! O zaman da yaparım bunu.
Doğru zaten düşecek ki.
Ne ki bu?